Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'ün yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Saat sabah altıyı beş geçiyor. Arka bahçe yayından çıktık az önce. Discord özel arka bahçe yayınındaydık. Güzel şeyler konuştuk. Belli hamleler var, onları konuştuk. Belli pariteler üzerinde. Piyasadan beklentilerimizi konuştuk. Her sabah olduğu gibi Discord özel arka bahçe yayınından yeni çıktık. Ee, hızlı bir şekilde piyasayla ilgili beklentileri konuşalım. Mesela hızlı bir Bitcoin satışı geldi dostlar. Ee, on sekiz Temmuz Pazartesi gününden bu yana toplamda yetmiş sekiz bin dört yüz seksen dört adet Bitcoin satıldı. Satılan rakam lider kripto para biriminin yazının kaleme alındığı gün itibariyle yaklaşık bir nokta sekiz yüz yirmi beş milyar dolar seviyesinden fazla. Büyük bir balina hesabı olan, e, ne bu? BitInfoCharts'ten elde edilen verilere göre Bitcoin balinası çok ciddi derecede Bitcoin sattı arkadaşlar ve elinde elli dört bin üç yüz doksan sekiz Bitcoin daha duruyor. E, satışın devamı gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Toplamda da yüz otuz iki bin adet Bitcoin'i vardı bu cüzdanın. An itibariyle santiment verilerine bakıldığı zaman on üzeri Bitcoin sayılarında artış devam etmesine rağmen, yani on adet ve üzeri hala da aktif adreslerde Bitcoin toplanmasına rağmen balinalarda satış var. Tesla da satış yaptı biliyorsunuz, yüzde yetmiş beşte Tesla çıkardı elinde. Acaba piyasada bir on bin on iki bin dolar F E D faiz artısından sonra piyasaların beklemediği ters bir köşe yapıp Fed'in yapacağı faizle birlikte cidden bir on bin on iki bin dolar düşüşü mü bekliyor balinalar? Hani bizim bilmediğimiz ama onların duyduğu bazı şeyler mi var? Yoksa, e, başka bir nedenden mi satıldı bilinmiyor tabii ki de. Bilmek, bunu anlamak çok çok zor. Ama an itibariyle bu satıştan haberdarız ve balinaların satması, Tesla'nın satması, arkasında yatan gerçekler öğrenmemiz için son dört gün. Hatta yirmi yedisiyle birlikte beş gün. Piyasalar tabii ki de yetmiş beş faiz faizi şu an fiyatlıyor. Bitcoin yirmi üç binlerde tutunmaya çalışıyor. Bu tutunmanın nedeni tamamen Fed'den gelecek yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı beklentisiydi. Ama şöyle bir durum var. Avrupa tarafında da beklenen yirmi beşti. Avrupa sürpriz yaptı, elli uyguladı. Discord arka bahçe yayınlarımızda ben beklentimin elli baz olduğunu söylemiştim zaten. Ee, yirmi beş baz geldi. Sizler de Discord arka bahçe yayını ve birçok Discord aktiviteden, birçok yirmi dört saatlik ulaşımdan, haberlerden, her şeyden erkenden ulaşım sağlanmasını istiyorsanız Katıl butonundan V I P chat veya Balino üyesi olarak Discord'da aramıza katılabilirsiniz dostlar. Ee, Discord'da biraz daha YouTube'a göre rahat oluyoruz. Bazı alış satışlara giriyoruz. Bir şeyler yapıyoruz yani ama Discord'da aktifiz, bilginiz olsun. Her sabah da saat beşte veya beş buçukta arka bahçe yayını var. Bu sabah da arka bahçe yayınında bir tane parite için çok güzel bir fırsat var. Trade fırsatı var. Onu değerlendireceğimizi dile getirdim. Ee, sizler de bu tarz şeyler için Discord'a gelebilirsiniz dedikten sonra abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Videoyu beğenmekten vazgeçmeyin. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmekten vazgeçmeyin dostlar ve yirmi sıfır sıfırda bu akşam canlı yayında olacağız. Şimdi Avrupa'dan A M B'ye nazaran Bitcoin'in çok daha derin bir şekilde etkileyeceği tahmin ediliyor değil mi Fed'in? Avrupa'dan Avrupa'nın yaptığı kararda çok etkilemedi Bitcoin'i ama Fed'in çok daha etkili olacağını biliyoruz. A B D'nin enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından piyasalar her ne kadar yüz baz puanlık faiz artışına yönelmiş olsa da J P Morgan gibi yatırım bankalarının enflasyon tepeye ulaştı şeklinde açıklamalar yapması faiz artış beklentisini düşürmüş. Ee, açıkçası bunu ben tam anlayamadım. Enflasyon tavan yaptı, artık faiz çok yüksek yapsa da bir şey değişmez, parça parça gidip demek gibi bir şey mi bu? Karmaşık bir cümle olmuş ya da çeviride belki hata olabilir. Ama net olan bir şey var. Biz Fed'i bekliyoruz. Niye Fed'i bekliyoruz? Günlerdir, hatta haftalar. Ben iki üç haftadır Fed'i bekliyorum yani. Piyasada çok işleme girmiyoruz. E, olası bir yetmiş beş baz puanlık faiz artışı Bitcoin'de ve altcoin'lerde yükselişin devamı anlamına gelir. Yükseliş devam edecekse yirmi üç binden de gireriz, yirmi iki binden de gireriz. Çok önemli değil. Yeter ki yetmiş beş baz faiz gelsin. Hani gelsin artık, yükselelim, anlatabiliyor muyum? Ama ben de çok istiyorum yani. Hani düşüş şeyi, komplo teorisi tabii ki de üretmiyorum. Kim ister piyasa düşsün? Piyasa düştükçe biz para kazanmıyoruz ki. Piyasa yükseldikçe para kazanıyoruz. Short işlem açan bir adam değilim ben. Marjinde falan ama e, hani görünen köyde kılavuz istemez diye bir atasözü var mı? Herhalde kullandığım ilk defa doğru bir atasözü oldu bu. Atasözü özürlü biri, birisi olarak. E, ama yani dediğim gibi görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Yani birçok veriye baktığınız zaman sat sinyalleri yoğun bir şekilde var. Bugün dönüp Bitcoin'e baktığın zaman Bitcoin'de sat sinyali var. Özellikle günlük verilere baktığın zaman indikatör ve osilatörler üzerinde sat sinyali söz konusu. Yani böyle bir sat sinyalinin önüne geçebilir misin? Geçemezsin. Bir tek M A C D sat sinyali vermiyor. M A C D de Fed'i bekliyor herhalde yani piyasalarda. Bugün çok büyük bir Bitcoin balinası devasa satışlar gerçekleştirmiş. Yani neyi engellemeye çalışacaksın? Neyin önüne geçmeye çalışıyorsun? Ve hatta Amerikan hisselerine baktığın zaman Amerikan hisselerinde günlükte sat sinyalleri var. Bugün dönüp S and P'ye bakıyorsun, günlükte sat sinyali var. Nasdaq'a bakıyorsun, günlükte sat sinyali var. U S otuz Dow Jones'a bakıyorsun, günlükte sat sinyali var. Yani dönüp baktığın zaman birçok şeyde sat sinyali var. Dönüp dolar endeksine bakıyorsun, dolar endeksi yüz dokuz sinyali veriyor. Dolar endeksi diyor ki ben gidiyorum, kendine iyi bak. D X N'in yükseldiği bir yerde Hiçbir Amerikan hissesinin veyahut da riskli varlığın yükselme şansı var mı? Tabii ki de yok. E sen burada buradaki e, W formasyonu görmüyor musun? R S I'de elli üzerinde oluşmuş bir W formasyonu D X Y endeksinde e, alarm çanı yüz dokuz, yüz dokuz sinyali ve alarm çanlarının devamıdır. Ha, dönüp baktığın zaman Tether dominansına, Tether dominansı diyor ki satışa hazır mısın diyor. yedi kırk iki geliyor diyor. beş elli yedi düşüşü bekledik, gelmedi. Keşke gelseydi. beş elli yedi düşüşü gelseydi mükemmel olacaktı. Ama sen dönüp bugün baktığın zaman, e, U S D dominansına yedi kırk ikiden bahsediyoruz. yedi kırk ikiye tekrar yukarı doğru tırmanma, yani insanların tekrar, e, kriptolardan, Bitcoin'den, altcoin'lerden Tether'a geçişinden bahsediyoruz ki keza bugün yayını açtığımız haber de belli. Açtığın haberde Tether'a kaçış, değil mi? Dolara kaçtı adam. bir nokta sekiz yüz yirmi beş milyar dolarlık Bitcoin sattı. Çok az bir paradan bahsetmiyoruz. Çok büyük bir balinanın çok büyük bir satış gerçekleştirdiğini bugün itibariyle görüyorsunuz. Elinde elli dört bin üç yüz doksan sekiz Bitcoin kaldı. Bunu satacak mı satmayacak mı bilmiyoruz. Bu adam niye satıyor? Beklenti ne? Neyi bekliyor da satıyor mesela? Bunlar da önemli sorular. Ha, bullish yorumlar yok mu? Var. Mesela bugün baktığın zaman, değil mi? Yukarı doğru yıllık tabloda, burası yıllık tablo, ee, bir analiz paylaşmış mesela bunu. Ya başka bir analistin grafiği bu, benim değil. Yıllık tabloda Bitcoin'i incelemiş ve Bitcoin'in diplerini, tepelerini görmüş, değil mi? Bu analiste göre şu an dipteyiz yıllık veride. Tepede iki bin yirmi beşte gözüküyor. iki bin yirmi beşte Bitcoin'in iki yüz yetmiş bir bin dolar olacağını söylüyor bu indik, bu teknik analize göre, yıllık verilere göre bakıldığında. Bu yıllık tabloyu ben de çizeceğim, oluşturacağım. E, ona göre bakacağız. Bakalım böyle bir yapı gerçekten var mı diye beraber bakacağız. E, bu yapının ismini bilmeyenler için ben de unutmuştum mesela. Hatırlama imkanım oldu. Discord'da eğitim odamız var bizim, eğitim içerikleri diye. Eğitim içerikleri odasına atmışım bunu da. E, bu şu anki gözüken formasyon ne formasyonu diye. Ya, iyi ki de atmışım. Ben bile bazen unutabiliyorum. Rising Wedge diye bir, e, şey formasyon bu. Rising Wedge formasyonu ve bu formasyonun dibi büyük düşüş gösterir her zaman. Yani düşüş formasyonudur bu. Yukarı doğru yükseliş, yükseliş ve en sonunda bir patlama, aşağıya doğru bir patlama getirir. Yani iki bin yirmi beşe kadar Bitcoin'in artık dibi gördüğünü, iki yüz yetmiş bir bin sekiz yüz üç dolara kadar, iki bin yirmi beşe kadar bir yükseliş gerçekleştireceğini ve iki bin yirmi beşten sonra Bitcoin iki yüz yetmiş bir binden çok büyük bir düşüş yaşayacağını gösteren yıllık bir tablo burası. Ee, bir analiz paylaşmış bunu. Ben de buradan sizlerle paylaşıyorum. Hani bu düşüncelere sahip olan da birçok analiz var. Ama dönüp baktığın zaman, e, Bitcoin için tehlike çanları çalmaya devam ediyor. Bugün haberlere bile baktığında işte, e, neydi o? İşte burada bir yerdeydi. Dur, onu kaçırdım az önce.
İşte analistler ayrıldı gibiydi. Haber buradaydı ya. Perde arkası yayınında konuştuk biz onu. Bahçe arkası yayını pardon. Arka bahçe yayını. Heh. Alışacağım ben de. Part altıyı çektik bugün. Arka bahçe yayını part altı. Alışacağım ben de alışacağım işte. Haberi kaldırmışlar. Bir tane haber vardı da. İşte analistler. Ha burada bak yüzde elli yükselen altcoin için sert düşüş uyarısı, dört yüz ban görüşü. Mesela Ethereum için düşüş bekleniliyor piyasada hani. dört tane analist çıkmış demiş ki Ethereum düşecek. Bitcoin'de de aynı, birçok analist Bitcoin'in düşeceğini düşünüyor. Neden? Ya açıkçası dönüp de az önce saydığım verilere baktıktan sonra düşmemesi için bir neden var mı? Yok. Ha, beni umutlandıran tablo yok mu? Var. Ben de illa düşüş istemiyorum. Yani düşüşten para kazanmıyorum sonuç olarak ama beni umutlandıran tablo M A değeri. yirmi elli kesişimi geliyor günlükte. Yani F E D tarihine yakın bir zamana denk gelecek bu herhalde. İnşallah fake gelmez. Eğer buradan fake gelmez bir de yetmiş beş bazla F E D bekleneni karşılarsa burada yirmi elli kesişimi gelecek. yirmi elli kesişimi geldiği zaman otuz bir bin otuz iki bin dolara doğru bir yolculuk başlar. Ethereum'da tekrar iki bin beş yüz dolarları konuşuruz. Yani bugün bin beş yüz dolardan Ethereum alan adam iki bin beş yüz dolardan Ethereum bozacak demektir. Veyahut da yirmi iki bin yirmi üç bin dolardan Bitcoin sahiplenen adamlar otuz bin otuz bir bin otuz iki bin dolardan Bitcoin bozma fırsatına sahip olacaklar. E, bu da çok önemli bir haber. yirmi elli kesişimini ben merakla bekliyorum. Bakalım gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Yani sadece negatif veriler yok, pozitif veri de var. Yani bakıldığı zaman işte buradaki analistin paylaştığı bir pozitif veridir. E, logaritmikte baktığında M A değerlerinde yirmi elli kesişim bir pozitif veridir. Bunlar pozitif veriler. E, ama negatif veri de çok fazla var yani dönüp baktığın zaman. Bitcoin burada tekrar bir yirmi günlük yirmi elli kesişimi gelecekse bile yirmi günlük test yapamaz mı? yirmi bir bin yüz on sekize düşemez mi? Düşer. Bu da Ethereum'u bin iki yüz dolara kadar baskılar. bin iki yüz dolardan Ethereum alırsın, iki bin beş yüz dolardan basarsın, bin üç yüz dolar kar edersin Ethereum başına, örnek veriyorum. Ve hatta Bitcoin'i yirmi bir bin yüz dolardan sahiplenirsin. Dönüp otuz bir binden satar, on bin dolar kemiksiz parayı cebine koyarsın Bitcoin başına. Yani burada yirmi günlük test gelemez mi? yirmi M A'ya gelebilir. Yani özellikle F E D tarihi yaklaştıkça, Dow Jones Amerikan hisseleri çökmeye başladıkça, D X Y endeksi artmaya başladıkça Bitcoin tarafında yirmi bir bin yüz dolardan geçen yirmi günlük M A testini görebiliriz. Hatta aşağıya bir kırılım gelirse başlattığımız bir yükselen trend vardı biliyorsunuz. Yükselen trendin birinci desteğini denedik, ikinci desteğini denedik. Belki de üçüncü desteğini deneyeceğiz şimdi de. Üçüncü desteğini deneyeceksek de ortalama olarak on dokuz bin altı yüz on dokuz bin dört yüz dolarlara kadar gerileyen bir Bitcoin de görebiliriz. Bu da Ethereum'u bin iki yüz doların da altına da götürebilir. Yani dönüp baktığın zaman. Bunlar alım fırsatıdır ama. Onu da söyleyeyim. yirmi elli kesişimi gelecekse bunların hepsi alım fırsatıdır. Çünkü yirmi elli bin, yirmi elli kesişimi çok güzel bir yükselişin sinyali olacak bizler için. Ben bu alım fırsatlarını değerlendireceğim. Pusudayım. yüzde yüz nakitteyim. Hazır ol da bekliyorum dostlar. Onun harici anlatacağım çok bir şey yok. Ee, dikkatli olun. Ben nakitteyim. Kararını kendiniz verin. İşlem açıyorsanız stopsuz işlem açmayın. Stopsuz işlemlerden yani kaçının, onu da söyleyeyim. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Akşam yirmi sıfırda zaten beraberiz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.